İşler.
Hüseyin Bey bunlar da güzelmiş ha.
Bunlar boş ver, boş ver artık. hadi.
Ne boş ver ya, bakıyoruz.
Yok,
Bana bak beğenmediğin bir şey olduysa hemen şey yapalım, değiştirelim ha.
Ya beğendim Erkan ya. Bak annemler varken bu kadar düşme üstüme.
Kızım utanma, utanma. Niye utanıyor ya? Allah Allah. Sana da aferin la yeğenim. Vallahi hani bana çekmiş ha. Böyle kibar, nazik, anlayışlı ne kadar olsa benim yeğenim. <laughs> Öz yeğenim yani. <laughs>
Allah birliğinizi, dirliğinizi daim etsin çocuklar. Maşallah siz.
Amin, amin anne de. Ya siz onları taşımayın, bana verin ya.
Yok be, ne zahmet
Yok be amca.
Şu mağazaya da bakalım mı?
Ha bakalım, yürü. Gel.
Bakalım.
Ya enişte şunlardan birkaçını alaydın bari ya. Vallahi ben anlamadım senin nişanın mı benim nişanım mı? Elin cebinde geziyorsun ya, bu kadar olmaz ha.
Ya halı silkelerken belimi incittim diyorum kayınço, niye inanmıyorsun ya? Taşıyıver ne olacak?
Seyfettin ben yardım edeyim sana. Ver.
Olur mu canım, ne gerek var? Hem boşuna mı demişler yazın başı pişenin kışın aşı pişermiş diye. Yani zorluklara göğüs gerersen finalinde ödülünü alırsın anlamında bir atasözümüz.
İlahi Seyfettin ya. Senin de ağzın laf dolu vallahi.
Estağfurullah, aklıma geliyor.
Ana! Adile abla siz ne arıyorsunuz kımırdama aile?
Selamünaleyküm.
Çıktık. Erkan'la Filiz'in nişanı var ya.
Aa, tebrik ederim, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Biz de nişanlanıyoruz.
Aa.
Haberiniz yok muydu? Duymadınız mı?
Ay yok duymadık vallahi Mevsim abla. Hayırlısı olsun ya. Kim yapıyor sizin nişanı?
Kim yapacak? Selamiler yapıyor sağ olsun. Rica ettik, kırmadılar bizi. Selami kral adam ya vallahi.
Ya öyle öyle vallahi çok kral adam ha. Bizimkini de organize etti. Bizim nişana mutlaka bekliyoruz sizi. Şeyde olacak, bu belediyenin düğün salonu var ya. Mutlaka gelin.
Ay geliriz tabii, gelmez miyiz hiç? Bizimki de orada olacak zaten. Biz de bekliyoruz mutlaka. Cumartesi akşamüstü.
Ha o gün o saatte biz de oradayız vallahi. Yani o saatte bizim de nişanımız zaten. <laughs> Orada olmasak nasıl nişanlanacağız ki? <laughs> Nasıl ya?
Ha?
Nasıl yani?
Nasıl ya? Nasıl?
Nasıl ha?
Ne oldu?
Bir dakika benim kafam karıştı ya.
Ya ne oluyorsun var Hüseyin amca? Adamlar bizim nişan günümüzde, nişan saatimize nişan organize etmişler.
Olay!
Nereden sizin nişan gününüz, nişan saatiniz oluyor Erkan ya? Allah Allah. Yıllardır cumartesi akşamları bizim günümüz, bizim saatimiz.
Vallahi bana bak Seyfettin abi, yani sözümüze geldin, çöreklendin, ağzımı açmadım ama nişanımı yedirmem size ha.
Asıl sen bizim nişanımıza geldin, çöreklendin be. Yeter ya. Ben senin nişanın olduğunu bilmiyordum ki. Nereden bileyim ben? Abla sana da aşk olsun vallahi. Niye söylemişsin böyle bir durum olduğunu ya?
Ya ne bileyim ben ya. Benim haberim var mıydı sanki? Benim haberim niye yok?
Olmaz tabii. Çocuk haklı. Gönlümün terbiyecisi. Sen bu çocuk bakma işine başladığından beri dedikodu işini vallahi iyi boşladın ha. Evimiz yansa haberimiz olmayacak.
Ya Erkan ne yapacağız o zaman? Biz nişanı başka gün alalım olmaz mı?
Olmaz. Ha? Eşe dosta haber verdim. Herkes bilet aldı geliyor buraya doğru.
Ya ama benim annemle babam yurt dışına çıkacaklar. Onların buradaki son hafta sonu bu.
Ne yapacağız o zaman ya?
Nuriciğim.
Ha geliyor. Mesmursuz geliyor bak.
Cümleten merhabayın.
Bırak lan şimdi merhabayım merhabayım. Sen ne yapıyorsun lan? Herkese birden aynı nişan günü mü veriyor? Ne yapıyorsun sen ya?
Hakikaten ne oluyor Selami abi? Ya biz nasıl bir oyun içindeyiz ben anlamadım ki.
Daha kaç kişi daha var Selami? Kaç kişi daha, kaç tane daha aile var? Ya biz düğün organizasyonu mu yapıyoruz, sünnet organizasyonu mu yapıyoruz belli değil ha. Allah Allah ya. Sen neyin peşindesin? Söyle bakalım bir.
Kıymetli büyüklerim, hısımlarım, müşterilerim. Öncelikle bir sakin olalım ya. He? Lütfen, lütfen sakin. Düğüncü Muammer Organizasyon Şirketi olarak ben de tam sizlerin yanınıza geliyordum. Hemen şöyle açıklayayım. Kerim Hanım'la aramızdaki bir takım ufak tefek iletişimsel hatalardan mütevellit. Cumartesi günü belediyenin düğün salonunda Filiz'le Erkan kardeşlerimle, Mevsim'le Seyfettin kardeşlerime çifte nişan yapıyor. Adeta yaza kadar başka günümüz yok <laughs> dercesine.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Selami.
Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz.
Tamam şimdi
İyilik ya.